Mustafa Kemal Atatürk, dünya tarihinde çok önemli bir liderdi. Modern Türkiye'nin kurucusu olarak bilinir. Atatürk bin sekiz yüz seksen birde o zamanlar Osmanlı şehri olan Selanik'te doğdu, şimdi ise burası Yunanistan'ın Selanik şehri. Çocukluğu Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıfladığı bir döneme denk geldi. Bu durum, onun reform ve modernleşme arzusunu körükledi. Atatürk'ün liderlik özellikleri erken yaşlarda ortaya çıktı. Derslerinde başarılıydı ve askeri stratejiye büyük ilgi duyuyordu. Osmanlı ordusundaki deneyimleri, imparatorluğun zayıflıklarını görmesini sağladı. Bu deneyimler, daha güçlü ve bağımsız bir Türkiye yaratma kararlılığını pekiştirdi. Şimdi Makedonya'da manastır olarak bilinen Bitola, Atatürk'ün gelişiminde çok önemli bir rol oynadı. Bu hareketli şehir, farklı kültürlerin ve fikirlerin buluşma noktasıydı. Atatürk'ün farklı bakış açılarına maruz kalmasını ve dünya görüşünün genişlemesini sağladı. Manastır aynı zamanda prestijli Osmanlı Askeri Okulu'na da ev sahipliği yapıyordu. Bu okul, imparatorluğun dört bir yanından hırslı gençleri cezbediyordu. Atatürk için burası yoğun bir öğrenme ve kişisel gelişim yeriydi. Manastır'daki zamanı, hayatında bir dönüm noktası oldu. Liderlik tarzını şekillendirdi ve Türkiye'nin geleceği hakkındaki vizyonunu sağlamlaştırdı. Atatürk'ün çocukluğu hem kişisel trajedilerle hem de entelektüel merakla damgalandı. Babasını küçük yaşta kaybetti. Bu kayıp, hızla olgunlaşmasını ve kendi kendine yetmesini sağladı. Annesi Zübeyde Hanım, yetiştirilmesinde önemli bir rol oynadı. Ona eğitimin ve sıkı çalışmanın önemini aşıladı. Atatürk'ün entelektüel merakı derslerinde başarılı olmasını sağladı. Manastır Askeri İdadisi'ne kaydolmadan önce Selanik'teki yerel okullara gitti. Orada kendini matematik, fen ve askeri tarihe adadı. Zeki ve hırslı bir öğrenci olarak hızla sivrildi. Manastır'daki Osmanlı Askeri Okulu zorlu müfredatı ile ünlüydü. Atatürk bu zorlu ortamda başarılı oldu. Askeri çalışmalarında mükemmeldi. Strateji ve liderlik konusunda doğal bir yetenek gösterdi. Okulun disiplin, stratejik düşünme ve liderliğe verdiği önem Atatürk üzerinde derin bir etki bıraktı. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı sırasındaki liderliğini tanımlayacak beceri ve nitelikleri burada geliştirmeye başladı. Beşinci Bölüm, Fotoğraflarla Kanıtlar, Atatürk'ün Geçmişine Bakışlar. Atatürk'ün manastırdaki zamanından kalan fotoğraflar, kişisel ve entelektüel gelişimine dair değerli bilgiler sağlıyor. Bu fotoğraflar, yükselişin eşiğindeki genç bir adamı yakalıyor. Onu ders çalışırken, diğer öğrencilerle sosyalleşirken ve manastır şehrini keşfederken gösteriyor.
Bir fotoğrafta Atatürk, sınıf arkadaşları arasında dik ve kendinden emin duruyor. Bakışları kararlılığı ve bilgiye olan susuzluğu yansıtıyor. Geçmişine dair bu bakışlar Manastır'daki yıllarının dönüştürücü niteliğini vurguluyor. altıncı Bölüm, Manastır'ın etkisi, liderlik ve ideallerin şekillenmesi. Atatürk'ün Manastır'da geçirdiği zaman, liderlik tarzı ve idealleri üzerinde derin bir etki bıraktı. Şehrin çeşitli kültürel ortamı, onda hoşgörü ve açık fikirlilik duygusu geliştirdi. Bu deneyim, daha sonra laik ve modern bir Türkiye vizyonunu şekillendirecekti. Osmanlı Askeri Okulu'nda aldığı sıkı askeri eğitim, ona disiplin, strateji ve kararlılığın önemini aşıladı. Bu özellikler sonraki askeri ve siyasi kariyerinde paha biçilmez olacaktı. yedinci Bölüm, Manastır'dan Türkiye'ye ateşlenen bir miras. Atatürk, askeri eğitimine İstanbul'da devam etmek için bin dokuz yüz dörtte Manastır'dan ayrıldı. Ancak Manastır'da öğrendiği dersler ve edindiği deneyimler onunla kaldı. Dünya görüşünü, liderlik tarzını ve yeni bir Türkiye vizyonunu şekillendirdiler. Manastır'daki zamanı içinde bir ateş yakmıştı. Bu ateş, Türkiye'yi yabancı işgalinden kurtarma ve modern, demokratik bir ulus devlet kurma kararlılığını besledi. sekizinci Bölüm, Sonuç, Atatürk'ün gelişim yıllarının kalıcı önemi. Mustafa Kemal Atatürk'ün Manastır'daki yılları, hayatında çok önemli bir dönemdi. Türkiye'yi modern çağa taşımasını sağlayacak becerileri, bilgileri ve vizyonu bu dönemde geliştirdi. Manastır'da hem sınıf içinde hem de dışında öğrendiği dersler, liderlik tarzını, modernleşmeye olan bağlılığını ve Türk halkının potansiyeline olan sarsılmaz inancını şekillendirdi. Modern Türkiye'nin kurucusu olarak Atatürk'ün mirası, Manastır'daki gelişim yıllarıyla ayrılmaz bir şekilde bağlantılıdır. Farklı kültürlerin ve fikirlerin buluşma noktası olan bu şehir, yirminci yüzyılın en etkili isimlerinden birinin şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. dokuzuncu Bölüm Kaynakça, Kaynaklar ve İleri Okuma, Andrew Mango. Atatürk, Modern Türkiye'nin kurucusunun biyografisi, Overlook Press, iki bin iki. Lord Kinross, Atatürk, Modern Türkiye'nin babası Mustafa Kemal'in biyografisi, Quill William Morrow, bin dokuz yüz doksan iki. Eric John Zürcher, Türkiye Modern Bir Tarih, İnci Bey Tauris, iki bin dört.